Uzun zamandır ders çalışıyorsun. Derslerde, konularda da ilerledin ama deneme çözdüğünde istediğin netlerden çok uzak olduğunu görüyorsun. Bu kadar zamandır çalışıyorum, netlerim neden artmıyor? Daha ne yapmam lazım diyorsan abone olmayı unutma. Başlıyoruz. Çok çalışmak doğru çalışmak demek değildir. İlk başta bunu karıştırıyorsunuz. Bu sınavda bir sıralama var. Bir rekabet içerisinde olduğunuz doğru ama eksik. Kendi imkanlarınız doğrultusunda rekabet ettiğinizin farkında değilsiniz. Bu da sizi öğrenciden çok yarış atına çeviriyor. Sanki bir sınava değil de at yarışına hazırlanıyor gibisiniz. Şu anda seni bu videoda benimle buluşturan sosyal medya aynı zamanda sana en çok zarar veren platform. Çünkü sosyal medyada farklı farklı öğrencilerin ve koçların doğruluğunu ve yanlışlığını asla kanıtlayamayacağımız ders çalışmalarına ve fikirlerine maruz kalıyorsunuz. Masum ve gelişmekte olan öğrencilerin kendisi için doğru olan çalışma sistemini bulmaktan çok masa başında bir sistemi olmadan her gün yüksek saatler geçirmesinin ve bu yüksek saatler boyunca masa başında oturmanın ders çalışmak olduğuna inanması netlerin artmamasının başlıca sebebi. Masada oturmanın yani ders çalışmanın bir anlamı olmalı. Ders çalışmayı niye yaptığını bilmelisin. Ne için, kiminle yarıştığının farkına varmalısın. Sen rakiplerini ders çalışma saatinde yenmek için çalışmıyorsun. Sen rakiplerini yani diğer öğrencilerini sınavda geçebilmek için, daha iyi bir sıralama elde edebilmek için ders çalışıyorsun. Her duyduğuna inanırsan, doğruluğunun hiçbir ispatı olmadığı halde sosyal medyada gördüğün videolara inanıp kendi sistemini hiçe sayıp bir kenara atarsan şimdiden üzülerek söylüyorum ki bu seneki sınav senin için başarısız olacak. Ne olursa olsun kendi sisteminin dışında çalışan öğrenciler maalesef kaybetmeye mahkumdur. Sonuç olarak Ekim ayında birkaç gün 10 saatin üzerinde ders çalıştın diye kimse sana plaket vermeyecek. YKS senesi büyük sorumluluk ister. Hayatında büyük değişimler yapmanı ister. Ve hayatında yaptığın değişikliklere bağlılık, üstlendiğin sorumlulukları yerine getirirken de büyük disiplin ister. Asıl amaç her zaman sürekliliktir. Artık zaten çoğunuzun düzensiz de olsa bir sistemi var. Benim bu videoları çekerkenki amacım da oluşturduğunuz sistemin minimum derecede hata barındırması. Şimdi size geçtiğimiz seneden benzer sıralamalardan mezuna kalmış, benzer kaynakları çözmüş iki arkadaşınızın sene boyunca günlük ortalama çalışma saatlerini göstereceğim. Bak tekrar ediyorum. İkisi de benzer kaynakları çözmüş. İkisi de benzer sıralamalardan mezuna kalmış öğrenciler. Günlük ortalama 5-6 saat çalışan öğrenci, ortalama 8-9 saat çalıştığını iddia eden öğrenciye göre çok daha yüksek bir sıralama yapmış. Sene içerisinde 5-6 saat çalışan öğrenci tam olarak bu zamanlarda konu olarak gerideyken YKS 2025'te düzenin, sistemin, doğru çalışmanın karşılığında diğer arkadaşınıza oranla daha da başarılı olmuş. Asla yanlış anlamayın. Günde 8-9 saat çalışmayın demiyorum. 5 saat çalışıp Her dakikasını verimli geçirmek var. Günde 10 saatlere kadar çalışıp yerinde saymak var. Geçelim diğer hataya. Konuları bitirince ne olacak? Yani tam olarak konular bittikten sonra ne olmasını umuyor bu öğrenciler? Yani konuları baştan başlayıp sonuna kadar bitirince sınavı mı fulluyor bu öğrenciler? Neyin acelesi bu? Her öğrencide bir telaş var. Erken bitireceğim diye anlamadan geçtiğiniz, sırf bitti diyebilmek için dizi film izler gibi izlediğiniz ders playlistleri, yapabildiğini yapmış, yapamadığını öylece bırakmış olduğunuz kitaplarınız, yapamadan sırf bitti diyebilmek için geçerek bitirdiğiniz konularınız, netleriniz artmadığında bilin ki size hesap soruyor. Çalıştığın halde yapamayıp bitti dersen maalesef olacak olan bu. Bir konuyu bitirdim diyebilmek için senin o konuda bilgiden kaynaklı bir yanlışın çıkmaması lazım. Dikkat hatalarını bir kenara koyuyorum. Bilgiden kaynaklı hiçbir yanlışının çıkmaması lazım. Yani bunu benim dememe gerek yok aslında. Bu şekilde çalışan öğrenciler de her şeyin farkında. Ama işte diyoruz ya hep, öğrenci aklı ve egosu tekrardan çalışmasına izin vermediği için yapamadığı yerlerin üzerine gitmek yerine ya gidip yeni bir konu çalışıyor ya da zaten çok iyi olduğu bir konunun etrafında dönüp dönüp duruyor. Bu da ne demek? Öğrencinin kendini kandırması demek. Sen kendini kandıranlardan olma. Hemen bugün eksiklerini tespit ederek başla. Analiz videosuna her detayıyla nasıl analiz yapacağını kanalımdaki videodan ulaşabilirsin. Dedik ki YKS senesi bağlılık ister, süreklilik ister. Bir dersi çalışıyorsun. Çalıştıktan sonra çalışma biçimini hiçbir şekilde sorgulamadan sürekli hoca değiştirirsen, soru bankasından çözerken birkaç soruyu yapamayınca sürekli farklı kitaplara, farklı kaynaklara geçersen, ben burada bütün öğrencilere sormak istiyorum. Bu şekilde nasıl öğrenmeyi sürekli hale getirebilirsin? Sadece takip ettiğin hoca veya çözdüğün soru bankası da değil. Kendi düzensizliğinden dolayı çalışamayıp bu sefer en baştan başlayacağım ama kütüphaneye gideceğim. Ben gece çalışacağım bu sefer, dikkatim gündüzleri çok dağılıyor diyerek ders çalışmak dışında sürekli ve kalıcı olmayan ders çalışma stilleri uyduruyorsunuz. Bu süreçte yarım yarım çalışarak bitirdiğinizi düşündüğünüz konularda denemelerde yanlış çıkınca bu sefer benim netlerim niye artmıyor diye tekrardan sorgulama evresine geçiyorsunuz. Arkadaşlar, kimse bir haftada öğrenmez. Kimse bir ayda birden sıçrama yapamaz. Emek göstereceksin, istikrarlı olacaksın. Gelişimde, başarı da istikrarla birlikte gelir. Kısaca ne olursa olsun sabret, kendin için oluşturduğun düzeninde devam et. Başkasının sistemini değil, kendi sistemini bul ve onu uygula. Ne yaptığını bil, neden yaptığını bil. Çalışıyorsun ve her şeyi doğru yaptığını düşünüyorsan kesinlikle pes etme, kesinlikle durma. Çünkü muhtemelen çok büyük bir sıçramanın eşiğine gelmişsin. Netlerinin en çok artacağı döneme oldukça yakınsın. Kendine çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere.